Söyleyip duruyor. Binaenaleyh cemaat gerek zahirde gerek maneviyatta toylandılar.
Elhamdülillah.
Karnları tok, sırtları pek. Elhamdülillah zikirle de toylandılar. Mevlid-i Şerif'le toylandılar. Muhabbeti Resulullah ile, evliyalar muhabbetiyle toylandık elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Buraya rahmet endi. Bu makamın sahibi, burada hazır olan, burada defn olan ne kadar zatlar varsa, salihin varsa, onlar da burada bizim bu cemiyetimize şeref verdi, şeref aldı. Ruhanileriyle hazır olup size nazar buyurdular. İnşallah Rahman o nazarın bereketiyle sizin kalplerinizde Allah'ın evliyasına karşı olan muhabbetiniz ziyade olacak.
İnşallah bereketimizden, bereketimizden.
Onlara hizmetiniz ziyade olacak. Onlara hizmet Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme hizmettir. Onlara muhabbet Efendimiz'e muhabbettir.
Muhakkak.
Efendimiz'e hizmet ve muhabbet Cenab-ı Allah'a hizmet ve muhabbettir. Her kim ki Cenab-ı Mevla'ya muhabbet besler, o kimsenin kalbi hakkul hayat ile hay olur. O kimse ölmezlerle beraber olur. Onu kabrine koydukları zaman da kabir ona ravdatun min riyadil cennet olur.
İnşallah.
Cennet bahçesinde yatan kimsenin vücudu çürümez, kokmaz, tertemiz, pak olarak mahşer gününe dikilir.
Allah.
Orada da arş altında gölgelenir. İlk cennetin kapısı açıldığında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber duhul-u evvelin ile cennetlere dahil olur. Allah bizi onlardan eylesin.
İnşallah. Amin.
Amin. Bu makamı gözetiniz. Yalnız böyle münasebetle buraya gelmeyiniz. Her cuma gecesinde böyle cemaat-ı kübra halinde buraya geliniz, ziyaret ediniz. Orada yatan kimse haydır. Cenab-ı Hakk'ın kendine hakiki hayat verdiği Evliyaullah'tandır. Onun nazarının altına giren kimseye saadet vardır, selamet vardır. Ahir zamandayız, ahir zamanın fitneleri çoktur. Kapısından çıkıp gece evine döner mi dönmez mi belli değildir.
Allah Allah.
Her türlü belanın yağmur gibi yağdığı, insanların çıldırdığı, çılgınlaştığı bir zamandayız. Onun için bizim sığınağımız Allah'ın evliyalarıdır. Hay olan, Hayatta olanları bulursan onlarla beraber ol. Bulmadığın takdirde yakınlarına bak. Yakınlarının da üzerine boyuna rahmet eder. Dünya fitnesinden korunmak isteyen onlara yakın olsun. Onların huzurunda münacat makbuldür. Elbette ki Evliyaullah'ın huzurundaki münacat, huzuru Resulullah'a Cenab-ı Mevla emreyledi. Ey müminler! Ey günahkar kullarım! İstiğfar etmek için Habibimin huzuruna varınız. Ey nefsine zulmedenler! Habibimin huzuruna varınız. Onun huzurunda istiğfar ediniz. O da sizin için istiğfar eylesin. Cenab-ı Hakk'ı Tevvab-ı Rahim olarak bulacaksınız. Estaizu billah. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. İşte Cenab-ı Mevla buyuruyor. Nefislerine zulmedip günah isyana dalan kullar gelip ey Habibim, ey Habibim Muhammed Mustafa senin huzuruna gelseler, senin huzurunda istiğfar etseler, sen dahi onlara istiğfar eylesen, Cenab-ı Mevla onları istiğfarını kabul eder, tövbelerini kabul edip onları mağfiret eder. Onlar huzur-u Resulullah'a gitmek müyesser olmadığında, Peygamber varisi olan, aleyhissalatu vesselamın varisi olan Evliyaullah'ın huzuruna var, onun huzurunda istiğfar eyle. Ey Allah'ın velisi, sen de bizim için istiğfar et. İşitiyorsun, bizi işitiyorsun, işitmez deme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir gününde Kureyş'in en azgınlarından 70 kişi katlolunup Bedir'deki kör kuyuya atıldı. Birbiri üzerine de taş toprak atıldıktan sonra onlara hitap etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey sanadidi Kureyş!
Allah.
Ey Kureyş'in azılıları, ey azgınlar, ey azgın kafirler! Nasıl ben Rabbimin bana vaat etmiş olduğunu buldum, size de vaat etmiş olduğunu buldunuz mu diye çağırdığında ashab-ı kiram dediler ki ya Resulallah onları işitir mi? Sizden daha iyi işitir diyor.
Şeytan ve Habiler diyor ki kabirleri ziyaret etme. Kafir kuyudaki kafir işitirse, koca evliyalar işitmez mi? Ne sersemliktir bu? Milletin yarısı onların yoluna gidiyor şimdi.
Allah.
Bir de tabela koyuyor başına, ölüye bir şey söyleme ölene. Ya ölü o kimseler.
Muhakkak.
Bunlar hakkul hayat ile hay olan zatlar.
Hayır.
Adi alelade kabristana gitse, selam verse, selamını almayacak olsa şeriatta nasıl kabristana gidip de Esselamu Aleyküm ya ehlel kubur diyerekten nasıl söylenir? Eğer işitmeyecek olursa kabir ehli nasıl selam verirsin? İşitir. Cuma günü olduğunda Cuma'nın bereketiyle Perşembe ve Cuma, Cumartesi de sabah güneş çıkıncaya kadar hicap da yoktur. Gelen ziyaretçisini görür diyor.
Allah Allah.
Hem görür hem işitir. Onun için sünnettir. Perşembe, Cuma, Cumartesi günde güneş doğuncaya kadar kabir ziyareti. Geleni ananı babanı ziyaret etsen anan baban seni görür. Senin gözlerin görse, kalp gözlerin açık olsa sen de seyredersin. Ama onlar seyreder diyor. Evliyaullah bunların hicap yok. Bunların perdesi yok. Bunlar mülkü de seyreder, melekutu da seyreder. İnsan insi de cinni de seyreder. Gelen gideni de işitir ve görür. Onlar sana istiğfar eder, dilsiz değiller. Onun için haftadan haftaya gel. Bir ziyaret yap, bu makamı ziyaret yap. Başka makamlardaysa onlara da git. Evet, ayda bir gel, 40 günde bir gel. Evet, onlar razı olur, hoşnut olur. Bizi saydılar derler. Ya Rabbi bu kullar saydı bizi. Bize sana, senin bize lütfettiğinden bunlara da ikram eyle ya Rabbi. O bize yetişir. Diyoruz ya Rabbi, bu senin evliyana sen müjde verdin. İlahi lütfunu bunlara ihsan eyledin. Onlara ihsan ettiğin gibi bize de ihsan eyle. Amin der onlar. Onlar amin der. Ya Rabbi onlara da ver. Bunlara da ver. Nedir istediğimiz? Şunu bunu. Ehemmiyeti mi var onların? Veremez mi? Veremezse ne yatır orada?
Neye yatır? Sen itikad ile gelip istediğinde veremezse nasıl veliyullah olur o? Hay hay verir.
Evet.
Ya. Allah vermiş onlara.
Amin.
İhsan et diyor. Ve mimma razaknahum yunfikun. Dünyada da infak ederler onlar. Böyle değil. Ahirette de verirler. Biz ehli sünnet ve cemaatiz.
Elhamdülillah.
Yolumuzu bozmadık.
Elhamdülillah.
Kerametül evliya hak. Evliyaların kerameti haktır. Dünyada ve ahirette.
Muhak.
Dünyada, berzahta, ahirette. Çatlasa patlasalar da Vehhabiler, biz bu ziyareti yaparız.
Elhamdülillah.
Onların makamlarını gözetiriz, tazim ederiz. Ve minallah'a tevfik yetişir. Yetişir hepimize. İyi kimseleri arayıp buluruz. Evliya bulması zordur da, iyi saydıklarımızı arayalım bulalım. Kötü bildiklerimizi terk edelim. Kötüleri terk edin.
İnşallah.
Ne selam, ne sabah, ne alış, ne veriş. Kötü bildiğini bırak. Allah onları ne yaparsa yapsın. Allah başımıza iyilerimizi getirsin.
Amin.
Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'i kullarına sahip gönder. Gizlediğin evliyalarından gönder bize ya Rabbi. Onlarla bizi hemhal eyle ya Rabbi. Onların sancağında bizleri haşreyle ya Rabbi. Ahirette de Habibinin livayı hamdi altında haşreyle. Hürmetil Habib, hürmetil Fatiha.